Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün CapCut'ta nasıl profesyonel futbol yapılır onu göstereceğim. Geç video geçeyim önce abone olmayı unutmayın. Hemen geçeyim videoya. İlk önce şöyle başlatayım videoyu. Nereye edit yapacağımı. Bakalım. Şu şekilde tam şuraya, tam şuraya. Tam gol olduktan birazcık daha ilerisi şurası. Bölüyoruz. Ben bunun arkasını şöyle yapacağım mesela. Bir saniye, filtreler. Geleceksin filtreler arkadaşlar. Buradan S B var. Buradan kara ormanı seçen böyle oluyor. Büyü mesela bu tarz şeyler var. En güzel kara orman bence. Ben sevdim bunu. Bunu şuraya kadar alacağız. Bak. Bak birazcık şey olmuş. Hı. Böyle tam oldu. Oraya nasıl bakacağız? Animasyona basın şuradan combo. Sonra buraya basın. İlk önce parlama efekti yapacağız. Parlama efekti yapmayı önceki videolarda göstermiştim. Yani bakabilirsiniz önceki videolarımdan. Parlama efekti yapmaya. Bir dakika şurayı seçeyim. Hı. Geldik. Buraya gelin. Ayarla var. Buradan. Parlaklığı fulle, kontrastı fulle, doygunluk. Bu, bunu şöyle yapacağız. Bunu da bu şekilde vurgula var. Şöyle yapın hepsini. Bakın tekrar gösteriyorum. İzleyin. Bakın gayet güzel oldu. O kısım. Mesela başka ne yapabilirsiniz diye soracak olursanız şöyle bir şey daha yapabiliriz. Bir dakika geri alalım. Animasyon combo. Gelin buraya combo. Pardon, iç iç diyeceksiniz. Sallam var. Ve bunu bir, bir saniye yaparsanız bakın şöyle bir şey oluşur. Bakalım. Oldu mu olmadı ya, gözükmedi. Çok biraz dondu. Hiç gözükmüyor. <laughs> Bir daha gelin iç. sıfır iki yapsak. Bir bakalım.
Bence efektsiz daha güzel yani. Öyle yapalım, bir efekt koymadan. Efekt koymadan daha güzel oluyor. Şu şekilde. Başka ne ekleyebilirsiniz? Efektler. Video efektleri. Hmm. Nostaljik ışık. Bakın ne değişiyor ki? Hiçbir şey değişmiyor. Şunun hepsini kaplayın bakın. Şuradan. Şu şekilde. Aa, güzel oldu aslında, evet. Bir şöyle bir şey var yapmak isterseniz diye. Bir dakika, o neredeydi unuttum. Hatta burada mıydı yani, onu da hatırlamıyorum. Bulursam gösteririm. Doku, retro, karikatür, böl, doğa. Burada değil. O zaman şurada olması lazım. Filtreler. Retro. Ha yok, pardon. Bir saniye. Nerede olabilir? Burada, o zaman ben yanlış hatırlıyorum. Çünkü burada yok. Evet, burada yokmuş. Son kez video efektlerine bakayım arkadaşlar, bir saniye. Çerçevede olamaz zaten. Retro da olabilir. Hmm, yok, gölge partide yüksek ihtimal burada. Heh, şu. Gördüğünüzü ayarla diyeyim. Yoğunluğu biraz kısarsanız iyi olur. Daha güzel gözükür. Bakın. İsterseniz koyun tabi bunu. Ben bunu sileceğim. Bu kötü oldu. Editimizi baştan sona izleyelim. Bu şekilde. Şu nostaljik ışığı şuraya çeksem olacak. Hat yok, en başa şu şekilde. Heh. Gördüğünüz gibi birazcık daha böyle güzel gözüküyor. Bugünkü video bu kadardı. Devamlı için abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.